Evet arkadaşlar, merhaba. Beetle sunroof perde montajı gerçekleştirdik. Beetle eski model arkadaşlar. Tekerlekli dediğimiz sistem. Şöyle gösterelim, yani makaralı olan sistem. Komple set halinde yeni perde montajı gerçekleştirdik. Yine kendi getirmiş olduğumuz ürün. Orijinalinden farkı sadece rakamının uygun olması. Ürün kalitesiyle ilgili hiçbir problem yok. Evet, şu anda ürünümüzü göreceğiz. Çalıştıralım Ergin Usta sunroof camımızı. Evet, yaklaş Çetin Usta. Evet, şöyle yaklaşalım. Perdemizin gerginliği tamdır arkadaşlar. Ne boldur ne fazla gergindir. Yay ayarında değildir. Ve devamında içeriden perdemizi çalıştıralım. Yaklaş Çetin Usta. Evet, çalıştıralım perdemizi. Çalıştıralım. Kapatalım perdemizi. Evet, alalım öne. Tamam. Evet arkadaşlar. Ürünümüz gördüğünüz gibi komple set halindedir. Şekil A'da görüldüğü gibi çubuk dahil getirdik. Bunlarda montaj biraz problem olduğu için yarım set halinde getirmedik. Beetle'larda böyle bir çözüm ürettik. Beetle'larda 3 renk seçeneğimiz var arkadaşlar. Gri, bej ve siyah. Bej fakat şu an itibariyle elimizde kalmadı bu tarihle. Videoyu bugün yayınlayacağız. Kısmet olursa bir ay sonra elimizde olacak. Kuzenler Oto ailesi olarak yeniliklere devam ediyoruz. Sunroofcum.com web sitemizden yeni gelen ürünleri takip edebilir. Fiyat bilgisi alabilirsiniz. Orada ürünlerle ilgili detaylı resimler ve videolar da var. YouTube kanalımızdan da ustalar takip edebilirsiniz. YouTube'a girin. YouTube'da her arabanın montajını anlatıyoruz. Bu arada Beetle'ın bu eski kasa Beetle, yani tekerlekli olan Beetle için tavan döşemesi sökülüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, üstten montaj yok. Çok bilen ustalar atlıyor. Yanlış anlaşılmasın. Yani öyle atlanacak bir durum değil. Tavan döşemesi komple sökülecek. Öyle montaj gerçekleşiliyor. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler temenni ediyoruz. Kendinize iyi bakın.